Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gülmeme challenge yapıyoruz. Arkadaşlar, şimdi abone ve like atmayı unutmayın. 3 hakkımız var. Şimdi dinliyoruz. Hadi bakalım.
Günleri, ayları, yılları say.
Hayır, bir dakika, şimdi o atlıyor ama o sıra nasıl böyle pat diye yukarı gidiyor? Hayır, ben onu anlamadım.
Tek seni sevdim.
Düğünde kavga.
Sen Leyla, ben Olmaz
Düğünde kavga ediyor.
Bir şey soracağım. Şimdi at, inek, koyun, üçünün yediği ot, boku farklı. Neden? Sordum.
Bu nasıl bir sevda böyle düşman başına?
Bakın bu çok komik.
Gecem gündüzüm karıştı, döndüm şaşkına.
Nasıl bakıyor? Hangi işsiz sattılar bilmiyorum.
Bir baktım ela gözüne, kara kaşına. Yandım eyvah eyvah.
Sesli ve mübarek bir şey.
89, 90, 92. Bir kolda durursun. Aha. Ha. Parmaklarında durursun.
Конечно.
Maşallah maşallah. İlhan dostun görmesin bunu. Ne dursun he?
İlhan dostum hemen kolsuz kalıyor.
Aha, aha maşallah maşallah. İlhan dostun görmesin.
Geçenlerde bir ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi. Ben de ilk hafta giymedim.
Ay şimdi bunun neyi komik? Hiç komik değil.
Dört tarafı kareyle kaplı yer. Deniz. Bir küçüğü. Göl. Bir küçüğü. Aaaa! <laughs> Leğen. Bas.
Ha bu arada arkadaşlar, gülerseniz illa abone ve like atmanız lazım.
Onun Allah belasını versin abi. 95 aldım, 60'a indirdi. Böyle bir şey var mı? Neymiş, kopya çekmişim.
Çektin mi?
Çektim abi.
Anne. Kız arkadaşım nerede benim?
Burayı kısarak dinliyoruz.
Bana da inşallah bir şeyler kalır, sonrasında ben de yerim. Çünkü çok acıktım şu an.
Oğlum yarın akşam çok eğlenceli.
Çok eğlenceli olacak oğlum.
Ben de geleyim lan. Abi sen evlisin, olmaz.
Lan izin aldım oğlum, izin aldım ya.
Vallahi kaçacağım ben. En sonunda bu evden kaçacağım yani. Kaç gel kanka bize. Müge Anlı sezon finaline girsin öyle. Buluyor, ne yapayım?
Bu telefonu İzmit tramvayında buldum. Telefonun değeri yaklaşık 3000 lira. Amına kodumun oğlu, biraz dikkat etsene. Bu anana babana da mı acımıyorsun?
Sen ya bu trip mi atıyor bu, Allah Allah. Sen. Trip mi atıyorsun sen? Sanki
Şimdi Fenerbahçe ile konuşuyoruz. O Fenerbahçe'nin. Abi sen de yemek yeme ya.
10 tane şey söylüyor. 9'u yalan, biri de şüpheli.
Arabası uçan teneke, tüp taktırmış az yaksın diye. Dolaşıyor Çorum'u Çankırı'yı, bizim alemci Ali dayı. Ali dayı, Ali dayı, gece değildi.
Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı?
Gelmesinler. Gelmesinler, gelmesinler.
Bünyamin seviyor musun? Sesli söyle Bünyamin.
Yok.
Sevmiyorsun değil mi? Al işte sevmiyor.
Seviyorum.
Urfa sana küsmüş.
Nasıl? Çok iyi olmuş ama anan avradını sikeyim. Ayağını amına koymuşsun avradını sikeyim hocası.
Şimdi bu kadın öveyim derken sövüyor.
Bak bana el artistlik ama sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ya biz orospu çocuğu.
Aynaya karşı büyü yapılmaz. Sana seker. Ah tüpçü gel.
Ananı sikeyim.
Ah tüpçü.
Anne.
Ulan Berkcan Güven. Senin gibi tişörtümüzde Amerikanya bayrağı taşımıyoruz yeğenim.
Tişörtünde ne yazıyor bir baksana Allah için.
Kemal USA yazıyor. Kemal. Pardon. Özür dilerim. İsa Musa Adem müzik kutsa.
Arkadaşlar şimdi.
Bu kuşlar böyle halay çekiyor. Az önce annem de arkamdan arkadaşlar haşlandı.
İyi akşamlar. Ya ben şimdi arkanızdan yürüdüm, sizin de korkmayın diye önünüze geçeceğim. Oradan yürüyeceğim rahat.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica. Ama istersen sen benim kadınım ol, ben senin yanında yürüyeyim. Ne diyorsun?
Ne diyorsun sen be?
Ne diyorum ben ya? Alayım ben seni götüreyim bana diyorum yavru. Ne diyorsun?
Ay kimse yok mu ya?
Ben varım ben. Gel ne bağırıyorsun ya? Ben varım alayım ben.
Doktor ne kadar zamanım kaldı? Doktor.
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Ya çok mu komik? Çok mu komik? Çok mu komik? Çok mu komik?
Kimsin? Terbiyesiz.
Aga niye kafamızı eğelim? Biz dik baş sıyırıyoruz ya.
Abi ne zaman bırakacaksınız? Evi parkı dökeceğiz o benim.
Yüklü miktarda uyuşturucu ele geçirildi.
Torbacılara şafak.
Yüzyıllardır Kara Fuat denen köpeğin soyunu kurutmak için yaşadım.
Bana ne amına koyayım?
Ne demek bana ne amına koyayım? Yüzyıllar oldu diyorum.
Elif uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa diyorum. Ne? Ne?
Bir dakika anne.
Voleybolcuyum ben.
Ben çok iyi takip ederim.
E beni tanımadınız.
Bir dakika anneciğim.
Vallahi yüzünden çıkaramadım. Bakayım. Aa Vakıfbank'tan Fatma.
Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın.
Mutluluğun formülü nedir sizce?
Hoşçakalın. Bye bye.